Sıkıldığını bu kadar belli etmesen diyorum. Bir de bana kaba diyorsun.
Bir de seni eğlendirecek miydim? Çok beklersin. Buraya eğlenmeye gelmedik, hatırlatırım. Okulun popüler kızıyla takılayım, reklamım olsun demiyor muydun?
Sayende o yalan oldu zaten. E şu yüzündeki maskeyi çıkarsan da insanlar kimle takıldığımı görse diyorum.
Olmaz.
Peki, madem P R yapamıyoruz, biraz eğlenelim bari. Ha?
Hı? Ne, ne yapıyorsun? Yarın iade edeceğiz galiba.
Ne?
Dikkat et. Giyildiği anlaşılırsa geri almazlar, elinde kalır. <laughs> E, ben hemen geliyorum. Toplantı saati geldi, hadi.
Ne oluyor?
Yürü. Selam.
Ben bir arkadaşlara bakıp geliyorum hemen.
Tabii tabii. Keyfine bak.
Bilin bakalım bugün ne oldu?
Ne oldu? A'dan mesaj mı geldi yine?
Aman ne ilginç bir haber.
Ya bir susun da beni dinleyin. Janset bugün terapiye geldi.
Hani şu işe başladığın yere mi?
Benim patronda bir dosya var. Janset hakkında. Düşünsenize, içinde kim bilir neler yazıyordur. Yani Janset bizim hakkımızda bir şey biliyor mu bilmiyor mu öğrenebiliriz.
İyi de hasta dosyaları gizlidir, kilitli tutulur. Nasıl alacağız da okuyacağız? İmkansız.
İmkansız değil.
Dolabın anahtarları mı onlar?
Nasıl aldın?
Kadın çaldığını anlarsa başım belaya girer. Of Hande ya! Niye kendi başına işlere kalkışıyorsun?
Ya siz beni salak mı sandınız? Asıl anahtar değil bu. Kopyasını çıkarttım. Aslını kadının çantasına geri koydum. Saat ondan sonra el ayak çekiliyor binada. Kimseye görünmeden girerim içeri. Dosyayı alıp gelirim.
Nereye gidiyorsun?
Ya sorma. Cüzdanımı ofiste unutmuşum da onu gidip almam lazım hemen.
Tamam gel ben götürürüm seni.
Sağ ol ama taksiye binerim.
Ya bulamazsın bu saatte, gel. Bak yedek kaskım da var.
Dua edin kızlar. Sağ salim gidip gelebileyim.
Ee, önce o kafandaki ve yüzündekini çıkarman lazım tabii.
Bu kız gerçekten delirdi.